Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle alışıldığın dışında bir kekle karşınızdayım. Çaylı kek. Ve başlıyoruz. İlk önce 3 yumurtayı kırıyoruz. 1 su bardağı şeker ile köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. 1 su bardağı demleme çayı soğuttuktan sonra ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyduktan sonra tekrar çırpma işlemini yapıyoruz. 2,5 su bardağı un ve bir kabartma tozu ekliyoruz. İsterseniz fındık ya da ceviz de ilave edebilirsiniz. 1 yemek kaşığı tarçın koyduktan sonra kekimizi kalıba döküyoruz. 180 derecede 30 dakika pişiriyoruz ve kekimiz hazır. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Afiyet olsun.